Yepyeni bir oyundan, yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Akıllı çay bardağı oynuyoruz. Şimdi güya şu bardak her şeyi biliyormuş.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Aynen aynen.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Lan alt tarafı bir bardaksın.
Tamam? Hadi başlayalım.
Alt tarafı bir bardaksın, artistlik yapma bana, tamam mı? Bu bardağın bilemeyeceği bir şey sormamız lazım arkadaşlar. Benim aklımda planlar var. Bu arada bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız bunu biliyorum. İstiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Bu arada GTA 5 gerçek hayat serisine başlama ihtimalimiz var arkadaşlar. Bu videoya böyle 20.000 like gelirse GTA 5 gerçek hayat daha hızlı bir şekilde başlayacak. Şimdi artist, tuttuğum kelimeyi belirliyorum. Öncelikle bir tane normal, bir tane hiç bilemeyeceği bir şey vermemiz lazım. Para. Yeah. Para lan, hadi. Hareket eder mi bu şey? Tabii ki etmez. Aynen. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Emin değilim. Bulunur aslında. Mutfakta niye bulunmasın? Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı? Evet, tabii ki sığar.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Ya ne alakası var ya, bir sus. Geveze oğlum bu. <laughs> Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satın alabilecek bir şey mi? Evet, tabii ki tabii ki. Bu şey yiyilip içilir mi? Yiyilip içilmez. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Evet, tabii ki. Genellikle dört köşesi mi vardır? Bilmek üzere şu anda. 7 soruda bilemez. Hayır. Bu şeyin içine bir şey koyulur mu? Paranın içine bir şey koyulur mu lan? Paranın içine para koyulur.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Lan bir sus.
Sen rahat ol, ben beklerim.
La bir sus, 2 dakika bekle, çay bardağısın zaten ya. Abi paranın içine para koyulabilir. Evet tabii, aklını karıştıralım bu arada. Biz daha zekiyiz çünkü. Alt tarafı bardak lan bu.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Eyvallah.
Bilemedim gitti.
Eyvallah. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi? Banyo ya da tuvalette pek bulunmaz ya. Aslında emin değilim deseydik daha iyiydi. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken mi? Tabii ki. Cebinde Allah bilmek üzere. Gerçekten bilmek üzere. Giyilebilir mi ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Temizlik yapmak için? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum.
Ya para diyecek ya. Hayır.
Bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayır. Poşet, cüzdan, karton. Ne oldu? Ne oldu kardeşim he? İşte bu be. Abi sen bardaksan biz de lazız ha. Bak seni içime istediğim şekilde seni hareket ettirebilirim, yönlendirebilirim. Bilemedin lan. Tuttuğun şeyin adı neydi? Sana ne? Yazmıyorum. Aha buydu. Ha ne oldu?
Ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi lan?
Ha.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum.
A.
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Bu arada aynen.
Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Tamam lan. Tamam. Tamam.
Gerçekten çok azimliyim.
Okey lan, bir şansı daha ihtiyacı var ya bunun. Dur bir dakika. Masamın üzerindeki şeylerden devam ediyorum arkadaşlar. Çikolata. Tamam hadi bakalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ben de onun ne olduğunu...
Tamam lan başla. Konuşma. Çok konuşuyorsun. Hareket eder mi? Hayır etmez. Hayır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir bir şey mi bu? Evet. Bu arada bundan sonraki biraz terbiyesiz olacak arkadaşlar. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi? Evet. Tabii ki. Tarlaya da ağaçta? Hayır. Suyla yıkanır mı? Emin değilim ya. O kadar da değil. Tatlı bir şey mi? Evet tatlı bir şey. Genellikle beyaz renkte mi? Hayır. Beyaz renkte değil. Yuvarlak bir şey mi? Yuvarlağı da var. Emin değilim diyelim. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Büyük de olabiliyor, küçük de olabiliyor. Emin değilim. Uzun ince bir şey mi bu? Yani genellikle şekli değişiyor. Emin değilim. Öyle şeyler buluyorum ki, soruyorum ki gerçekten kafasını karıştırıyorum bunu.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Sen oğlum sen.
Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Basmadım daha. Aa, basmadım. Oğlum bitireceğim seni. 2'de 0 yapacaksın. Ortalama bir mahallenin marketinde ya da manavında. Evet satılır. Cebinde taşıyabilir misin? Taşırım. Genellikle dört köşesi mi vardır? Emin değilim. Esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişir mi? Emin değilim. Bazen kırılır bazen kırılmaz. Bu şeyin genellikle kapağı var mı? Yani kapağı yok. Kırmadan veya kesmeden bir kola şişesine sokabilir misin? Emin değilim. Her şeye emin değilim diyorum lan. Bu şeyin genellikle sapı var mı? Hayır. Hayvanların ürettiği ve hayvanlardan üretilen bir şey mi? Hayır, fabrikada üretiliyor. Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi? Evet. Kabuğu soymadan yiyebilecek bir şey mi? Evet. Aa, şeyi var aslında. Yani bu ambalaj bu. Gerçi neyse. Genellikle yeşil renkli bir şey mi bu?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır, genellikle yeşil şey. Camdan yapılmış bir parçası var mıdır? Hayır. Oğlum bilemiyorlar.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemeyeceksin. Yes. Bilemezsin. Çay, su, şeker. Hayır, yine bilemedi. Aga yine bilemedi. Akıllı çay bardağını baga soktum aga. Baga soktum seni baga. Bilemedin yine. Tuttuğun şeyin adı ne? Bu. Ha. Ha, gönder acı.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Tamam, bu sefer biraz daha terbiyesiz bir şey soruyoruz arkadaşlar.
Şimdi sen
O kadar terbiyesiz değil. Günlük hayatta insanların her zaman şey soruyorum ya. Ya terbiyesiz soracaktım, daha sonra vazgeçtim bu arada. Bunu da bilemeyeceğine inanıyorum. Yine soruyorum, bilemeyecek. 3'te 0 yaparsam var ya, tarihte bir ilk olacak bu. Bu sadece bir bardak. Kendi ırkı dışında bir ırk soracağım. İnsan. Ben kendimi soruyorum. İnsan. İnsan. Okey. Bu şeye elinle dokunabilir misin? Dokunurum. Tamam. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içerisinde sığmaz. Bu şeyin içine bir şey koyulur mu? Yani içine bir şey aslında koyulabiliyor. Yediğimiz zaman koyulmuş oluyor. Evet tamam.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu şey genellikle metalden mi? Hayır. Ortalama bir mutfakta bulunur mu? Bulunur tabii ki. Bu şeyin kapağı var mı? Hayır. Genellikle dört köşesi? Hayır. Ortalama bir mahalle dükkanında satın alabilecek bir şey mi bu? Hayır. Satılan insanlar var tabii ki. Bunu biliyoruz ama Ben o tarz insanları sormuyorum. Ortalama bir banyo.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Aa, bir sus ya.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Banyo tuvalette bulunur. Kırılmadan katlanabilir bir şey mi bu? Evet, katlanabiliyoruz. Aa, bilemeyecek bunu da. Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey? Şöyle söyleyeyim. Temizlik yaptırılan insanlar da var. Okey diyoruz buna. Bu şeyin genellikle sapı var mıdır? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? <laughs> Evet abi, kesinlikle var.
Basacağın...
Burun deliklerinden bahsediyor sanırım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Tabi tabi aynen. Deliği var tabii ki bu şeyin. Su ile yıkanır mı? Evet. Vücudun bir parçası mı bu şey? Vücudun kendisini soruyorum lan. Ulan ne kadar akıllı bir adamım.
Bildim galiba. Den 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 den.
Parçasıdır diyelim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemeyecek. El. El insana ait bir şey ama ben insanı sordum, insanın kendisini. Ortalama bir cevap aldım. Bilemiyor ya. Ha, baga soktuk ya. Programı baga soktuk gerçekten lan. Oğlum çok zekiyim lan. Gerçekten inanılmaz. Bilemedin deyince acaba çıldıracak mı? Tuttuğun şey insan diyorum lan. Hadi bu sefer doğru cevap verdim. İnsan.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar...
Ya oğlum neyi biliyorsun ki sen ya? Neyi biliyorsun ya? Sen anca basit nesneleri... Şeker geliyor lan. Aa, şekerler geçiyor lan. Sen anca basit şeyleri bilirsin ya. Çay kaşığını bilirsin mesela. Al. Al çay kaşığı al. Mikrodalganın içerisinde sığar. Mutfakta bulunur. Yiyilip içilebilen bir şey değil. Tabii ki koyulur. Kapağı yok. Cebinde taşıyabilir misin? İstersen taşırsın. Kırılmadan katlanamaz. Suyla yıkanır. Metalden yapılır. Yuvarlak tarafları var ama emin değilim diyorum. Deliği yok. Sapı var.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bunu da mı bilemedin? Ha, kaşık dedi. Tamam tamam, kaşık dedi. Tamam, okey. Hadi bildin lan. Hadi bildin kaşık, hadi.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Ya hiçbir şey bilmiyor ya. Gerçekten rezalet. Rezalet ya. Hiç tatmin olmadım arkadaşlar. Benim istediğim şeyleri biliyor. Benim istemediğim şeyleri bilmiyor. Yani ben yönlendirebiliyorum akıllı çay bardağını. Bu da kapak olsun. <laughs> Ha ha. Neyse, bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. GTA 5 Gerçek Hayat serisine de başlayacağız inşallah. Umarım beğenirsiniz o seriye de. Buradan dünyayı yok etme oyununa gidebilirsiniz. Buradan da Asel'le doymayan kız oyununa gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Hadi bay bay.